Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. En iyi menajeri arıyoruz serimizle karşınızdayım arkadaşlar. Bu serimizde, bu maçımızda 4-3-1-2 menajerini deneyeceğiz. Hemen menajerin adını göstereyim. NICOLAS MANALT. 4-3-1-2 oynamakta. Özelliklerine de bakalım. Onu da ekrana sabitlemeye çalışacağım arkadaşlar. Özellikleri kontratak uzun pas menajeri, merkezden hücum yapar, pozisyon alması esnek, destek aralığı, defans çizgisi, yoğunluk değerleri yüksek. Defans çizgisi çok yüksek olduğu için ben menajeri defans tarzına alıp da oynatacağım. Çok önde olmasın çizgisi. Çünkü uzun pas atan bir rakibe denk gelirsek arkaya rahat sızabilir. 4-3-1-2 kontratak uzun pas olduğu için de oyuncular biraz birbirlerinden uzaklaşacaklar uzun pas alabilmek için. Örneğin iki santrafordan bir tanesi kenara sıklıkla gelecek, kenardan içeri girmeye çalışacak. Uzun pas menajerlerinde bunları sıklıkla görmekteyiz. Ben kontratak uzun pas menajerlerini seviyorum. Özellikle de 3 forvetli dizilişte oynadığım zaman iki kenar forveti çizgiye doğru açılıyor. Sonra ceza alanına doğru giriyorlar. O anlamda hoşuma gidiyordu. Bu orta alan 4-3-1-2 olsa da göbeklerimiz kenara doğru biraz daha açılacaktır. Uzun pas menajeri olduğu için. Hemen Nicolas Manalt'ta bir online maça çıkalım. Rakibi aramaya koyulalım arkadaşlar. Rakip arkadaş geldi. Derecesi yüksek bir arkadaşımız. Form durumumuza bakalım. Stoperimiz formsuz ama yedeklerde çok iyi oyuncular var. Hatta şunu da yapabiliriz. Kevin De Bruyne de yüksek gelmiş. Onunla başlayalım. Şimdilik böyle kalsın ama hamle oyuncularımız var. Böyle dursun. Rakibe bakalım. 4-2-1-3 dizilimin oyunu ileri attı. Çok tehlikeli. Gayet güzel. Kenarları GF. Kenarlardan içeri doğru sızabilir. Onlara uzun top atabilir. 4-2-1-3 tarzında oynayanlar yüksek dereceli birçok arkadaşımızın kenarları GF olarak tercih ettiğini görmekteyiz. Oraya da fırsatçı golcü yerleştiriyorlar. Hem savunma arkasına kaçabiliyorlar, içeri doğru sızabiliyor. Rashford, Forlan, diğeri de galiba Torres'ti. Güzel bir test maçı olacak bizim için de. Yüksek dereceli bir arkadaş. Santra'dan bir çıkış denesek. Pas geçti, gayet güzel. Neymar vuramadık. Neredeyse santradan hızlı çıkıp gol atacaktık. Faul yaptık. Kart çıkar mı acaba? Evet. Kart da verdi hakem. NICOLAS MANALT menajerimizin adı. Kontratak uzun pas olduğu için oyuncularımızın arasındaki... Evet, offside'e yakalandık. Oyuncular biraz daha birbirlerinden uzak olacak. Kısa pasa göre biraz daha mesafeli duracaklar. Özellikle de santrafor arasında mesafe fazla olabiliyor. Birisi kenara doğru gelebilir. Sol ayaklı Robson'la kaleyi denedi Szczesny. Robson'ın ceza sahası dışından şutları da etkili. Burada gelişine vurdu.
Kötü pas attı Alexander Arnold'a. Tekrardan Kevin De Bruyne yukarı doğru Beckham. Rashford yetişir ona. Rashford'a tekrardan gelmedi. Davis'i de ileri yolladık. Şimdi kontra yedik. Savunmamızda delik. Rakip tehlikeli, yüksek dereceli biri. Hızlı kontra atağa çıkabilir. Hata yapmamak lazım. Pas geçti. Önümüzde kalır mı Rashford? Az farkla Wood'a gitti. Bir şans anı önümüzde kaldı top. Rashford'un önünde. Aslında o pas geçseydi iki forvetimizle verkaç yapıp arkaya çok rahat kaçabilirdik. Pas isabetli gelmedi Forlan'a. Beckham. Aşağıdan Kevin De Bruyne geldi. Tekrardan Forlan'ın önüne doğru. Forlan kapar mısın? Kapamadı. Forlan için hızlı bir post. Rakip uzun denedi. Evet, uzun topta arkaya kaçırmadık. Şu an için uzun topta en azından defansımız önde yakalanmadı. Rakipte de Fernando Torres bu anlamda güzel oldu. Tabii ki bunlar test maçları. Menajerlerin eksilerini artılarını da bir yandan bakmaya çalışıyoruz. Şu kanattan bir yedik boşluk. Fernando Torres gelişine vurdu, gol attı. İkili bastık. Stoperi çektik. Bekle. Çok iyi gördü orada boşluğu. Fernando Torres de o kadar güzel vurdu ki. Şöyle bir verkaç bir şeyler çıkarabilir miyiz? Kevin De Bruyne'nin arkasında kaldı. Yine bir boşluk verebiliriz. Dürt bir şey yapacak. Kaydırdı bizi. Bir falso kaleci Szczesny. Rakip arkadaş etkili oynuyor. Bayağı iyi oynuyor. Kenarlardan iyi kaçıyor. Çünkü 4-3-1-2'de de 4-3-1-2'ye karşı ben de olsam kenarlardan sıklıkla gelirdim. Hem de dizilişi de kenarları aktif kullanma dizilişi rakip arkadaşın. Yine Forlan'ın önünde kaldı. Offside. En azından menajerimizin savunma konusunda eksiklerini çok net gördük bu dakikaya kadar. 4-3-1-2'ye karşı bir de kanattan oynayan birine denk geldik. Güzel oldu. İyi bir test maçı. Kenardan gelindiğinde boşluk veriyoruz. Pasımız geçmedi. Ama uzun paslarda da öyle arkada büyük boşluk vermedik. İkidir Fernando Torres attı fakat kaçıramadı rakip arkadaş. Demek ki şurada boşluk var. Kötü pas. Takım ruhumuzun düşük olması da birazcık pasları, oyuncuların konumlarını falan etkileyebiliyor.
Rakipte kaldı. Burada biraz abarttık. Ara pasına basmadık. Normal pasa bastık. Yukarıda bir koşu var. Bir boşluk. Pas iyi geçmedi. İlk yarı rakip adına güzel bir maç oldu. Etkili oynadı rakip arkadaş. Gayet güzel rakip adına. Santra taktiği olur mu? Uzun belki atabilir. Neymar'ı çektik geriye doğru. Evet, rakip arkadaş uzun attı. Bu tarz dizilişlerde genelde kenardan ortaya doğru uzun atıyor arkadaşlarımız. Rashford iyi kaçırdık. Forlan 1-1. Çok erken bir cevap verdik diyeceğim de erken diyor, pardon, çok geç cevap verdik. İkinci yarıda en azından erken golü bulduk. 1-1'e getirdik oyunu. İkinci yarıya golle başladık diyelim ama yedik herhalde. Kaçtı. Bu gol olmalıydı. Bu sefer attığım golde yanlış cümle hatası kurunca burada konsantre olamadık. Büyük hata yaptık. Neredeyse golü yemiştik. Rakip arkadaş duraklata bastı. Beckham. Gel Davis. Yine bizde. Forlan'a gelmedi top. Dönen bizde. Patrick Vieira uzaklardan istediğimiz vuruş olmadı. Oliver Kahn. İkinci yarı biraz daha iyi oynadığımızı söyleyebiliriz. Uzun top. Evet, işte bu dizilişte GF kenarlardaki de bu şekilde kaçırabilir rakip arkadaş. Burada güzel at. Normalde Fernando Torres atıyordu. Burada kenara attığında iyi kaçırdı. Rashford'a gelmedi. Messi, Matthäus, Davis, Forlan. Kenardan boşluk vermemek lazım. Stoperimiz girdi. Şimdi geçti pasımız. Forlan'a geçmedi. Rakipte Van Dijk. Uzun attı ama iyi. Uzunları en azından stoperlerimiz kaçırmadı. Rakipte Fernando. Kalecimiz de tabii hücumcu kaleci. Hemen çıkıyor alıyor. Geçti. Tekrardan yukarı veremedik. Lionel Messi uzun attı. Kontrol edemedi, top bizde. Bir boşluk çıkarmış burada bir Berkaç. Rashford ilk defa bu fırsatı verdi. 2-1 öne geçtik. İkili forvet oynadığımızdan dolayı Verkaç yapıp gol bulmak kolay oluyor bu dizilişte. Böyle kalsın. Morientes, Bergkamp, Odegaard üçünü de değiştirdik.
Maça tekrardan rakip arkadaş başladı. Uzun atabilir. Bu sefer yerden denedi. Hadi be Morientes. Uzaklardan 3-1. Morientes çok uzaklardan değil de birazcık uzaklardan denedik. Az da bastık Morientes'te. Yerden gitti. Süper yedek Morientes'imiz golü buldu. Bir önceki teknik direktör deneme maçında da oyuna sonradan dahil edip golü atmıştı. Bu maçta da golü bulduk. Kaleci. Geçti pasımız. Bir boşluk çıkarabilir miyiz? Dön Morientes. Tekrardan aşağı. Bergkamp. Kaleci. Bergkamp'ı çekti mekti ama hiçbir şekilde Bergkamp bozulmadı. Kaleci. İkinci yarının son anlarında iyi bastırdık. Zaten oyun son ikinci yarı bize döndü. Kornerden bir gol çıkarabilir miyiz? Top yine bizde. Beckham. Bir falso ayak içi denesek. Oliver Kahn. Köşeye giden topa izin vermedi gol olmasına. Yine bir korner. Ayak. Ben bir kafa diyecektim. Ayakla vurdu Bergkamp. Gol attı. Oyuna sonradan dahil ettiğimiz isimler maçı çevirdi. Maç bitmedi mi? Ha, şimdi bitti. Yani oyuncu değişikliklerinin bu kadar etki edeceğini tahmin edememiştim. Oyuna dahil ettiğimiz isimlerin hepsi iyi performans sergiledi. Rakip arkadaş kenarları etkili kullandığı için kenarlardan boşluk verdik. Ha, çok iyi bir menajer mi derseniz bu diziliş için daha güzel menajerler olduğunu söyleyebilirim. Kötü bir menajer değil ama 4-3-1-2 oynuyoruz. Takım ruhumuz düşüktü. Bunların da etkisi var. Bazı yerlerde pas hataları oldu. Oyuncular yanlış konumlarda bulundu. Rakip kenarları iyi kullanan bir rakip arkadaştı. Kenardan boşluk verdik. GF hızlı oyuncuları kullandığı için. 4-3-1-2 dizilişine sahip daha iyi menajerler de bulunmakta. Ben de göründüğü zaman onları da alıp onlarla da maç oynamak istiyorum. Ben 4-3-1-2 oynadığım zaman önceliği kısa pas menajerine veriyorum. Kısa dar alanda verkaçlar yaparak gol atmaya çalışıyorum. 3 forvetle oynadığımda ya da rakip arkadaş gibi bir diziliş oynadığımda kontratak uzun pas menajerleri daha bir hoşuma gidiyor. Ama 4-3-1-2'de benim önceliğim kontratak kısa pas ya da top çevirme kısa pas da olabilir. Kısa pas dar alanda hızlı verkaçlarla gitme yönünde olmakta. Manalt'a çok iyi diyemeyiz, en iyi diyemeyiz. Ben bir daha Manalt'la oynar mıyım derseniz daha iyi menajerler bulup onlarla oynamaya çalışırım. Bu serimizin ikinci menajeriydi. Bir sonraki videomuzda farklı bir menajerle karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.